Kardeşim. Şehinşah. Vaziyeti çok ağır.
Yara derindir. Vakit kalmamıştır. Gayrı bana şehadet şerbeti vaktidir. Melik Hazretleri.
Deme öyle. Dayanacaksın. Deme öyle. Senle yıllarca Kudüs'ü geri alma hayali kurduk. Sensiz bir adım hep yarım kalacak. Dayan, dayanacaksın Şehinşah.
Kudüs elbet bizim olacak Melikim. Bundan bir an dahi şüphem olmadı. Ben göremedim. Ama belki oğlum Ömer görür. Gayrı dava size emanet. Ve oğlum Ömer. Biz bu ateş cehenneminden kurtulamayacağız. Ama ben yıllardır içimde yanan ateşi söndüreceğim.
Bana içindeki ateşi söndüreceğini söylemiştin. O ateşi bana ver, ben söndüreyim Şehinşah.
Canını kardeşinin canına kat, kanını kardeşinin kanına kat. Dilindeki ve yüreğindeki mührü tut. Bu sırrı mezara kadar götür.
Ateş dilden çıkınca yangın olur. Gayrı şehadet şerbeti dindirir onu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü ve resulü.
Şehinşah! Şehinşah! Kardeşim!